Şimdi Altınordu ilçesinden görüntüler getireceğiz ekranlara. Şimdi oradaki vatandaşlarımız, sürücüler, toplu taşıma aracını kullanan sürücü esnafımız, şoför esnafımız, onların bir derdi var. Haklılar da bu dertlerinde. Çünkü onların yolcu indirmesi için duraklar bulunuyor ama o duraklar çoğu zaman boş olmuyor. Duyarsız vatandaşlarımız tarafından dolmuş duraklarına araçlar park ediliyor. Ee, ve dolmuşlar ve yolcular da bu durumda mağdur oluyorlar. Şimdi şoför esnafımızın bir şikayetini, haklı şikayetini ve sesini ekranlara getireceğiz.
Kamu hizmeti yapan yolcu taşıtlarının duraklarına araç park etmek yasak olmasına rağmen birçok sürücü bu kurala uymuyor. Kurala uymayan sürücüler otobüs şoförlerinin duraklara yaklaşmasına engel oluyor. Bu durum trafiği tehlikeye sokuyor. Yolcular da taşıtlara binerken zorluk çekiyor.
Selamlar olsun. Çok teşekkür. Allah razı olsun.
İşte Altınordu'da hizmet veren toplu taşıma araçlarına yansıyan o görüntüler. Dolmuşlar durağa yaklaşamayınca yolun ortasında durmak zorunda kalıyor. Park ihlallerinden hem dolmuş şoförleri hem de vatandaşlar şikayetçi. Sürücülerin araçlarını duraklara park etmekten bir an önce vazgeçmesi bekleniyor.